Bugün Meryem Ana heykelinin önüne geldik. Gördüğünüz gibi Selçuk ayaklarımızın altında bir grup motorlu geldi. Ve burada bir bıcırık var. Gel, gel çocuğum, gel. Gel bakayım, gel. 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 Gel oğlum bakayım, gel. Gel kızım, gel. Bak, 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 ben, bak gördün mü? Oo, aferin sana, aferin. Ne kadar şirinsin sen öyle. Aferin. Aferin. Gel. Gel seveyim seni biraz, gel. Oh, aferin. Oh. Bilseydim mama getirirdim. Sen zayıflamışsın. Sana bir dahaki gelişimizde mama getirelim. Evet. Şu karşıda da kaldırımda oturan bir tane var. O biraz irice. Buralar çok güzel ya. Selçuk ayaklarının altında şu an. Bir grup motosikletli geldi. Tabii bizimki böyle amatör işi. Çok güzel, çok. Bak. Sevildiğini anladı, nasıl bekliyor. Gel çocuğum. Gel. Heh, yatıyor musun? Kuyruğa bak, kuyruğa. Gel. Sevdin mi sen beni? Heh, sevdin mi? <laughs> Gel, sevdin mi? Aferin. Aferin sana. Aferin sana. Hadi ben artık gidiyorum. Ben sana yarın sabah mama getiririm. Bak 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 nasıl oynamaya çalışıyor benimle. Çok güzel.